Selam dostlar, biliyorsunuz uzun süredir Mavic Air iki ile uçamıyorum çünkü benim drone'un kumandası bozulmuştu durduk yere. Neyse D J I'ye yolladım. Şimdi bekliyoruz bakalım sonucunu. Ama tabii ki bu arada uçamazken ne yapayım diye düşündüm ve hemen aklıma Ali geldi. Ee, bizim Bucak'ta Öztoros Hobi var biliyorsunuz, daha önce de ben sizlere birkaç kez bahsetmiştim. Şimdi Ali'nin yanına gideceğim. Bugün sizlere birçok video çekeceğiz inşallah. Hadi gelin hep beraber Ali'yi ziyaret edelim. Evet, nihayet Öztoros Hobi'ye geldik. iki saatlik bir yolculuğun ardından şimdi Ali'nin yanına geldim. Bakalım, bir sekiz ay önce gelmiştim. En son dükkan biraz dağınıktı ama şimdi görelim, toparladım diyor. Göreceğiz hep beraber ne kadar toparlamış. Ne haber?
İyi, hoş geldin.
Evet, bizim arkadaş da burada. Selam çak. Vlog çekiyorum. Başlayacağız birazdan. Şöyle hemen gösterelim. Aynı zamanda arabaları da dizmişsin ya. Bu kadar yoktu.
Ne?
Arabalar yoktu bu kadar.
Çoğaldı.
İyi, iyi, işler iyi, anladık o zaman. Hadi bakalım gidelim. Evet, köpek hala yaşıyor ya. Ne haber Ali?
Gel gel. İyi, merhaba, hoş geldin.
İyisin. Hadi hoş bulduk.
<laughs> Nasılsın?
Sağ ol sen.
İyi valla. Tamirat tadilat uğraşıyoruz.
Aynen. Hava da bayağı sıcak ya.
Sen de? Aynen. Gel buraya.
Şöyle geçelim. Oh, dronları dizmişsin ya. Sadece dronlar yok. Gördüğümüz gibi her şey var. Daha düzenlemişsin ha bak. Geçen geldiğinde bayağı dağınıktı.
Aynen. İşte raf sistemleri şeyler yaptırdık. Ya, yavaş yavaş.
Aynen, burayı düzenlemişsin ya. Güzel olmuş.
Aynen.
İlgilenenler varsa, yani sadece drone işi yok burada. R C araçlar falan da var. Bunlar iş makine.
İş makineleri de var.
Nerede iş makinesi vardı geçen?
İş makineleri sattık.
Kaldırdın mı?
<laughs> Sattık.
Sattın mı?
Sattık.
Yani bir, bana dedi ki beraber dedi gösterelim videoları dedi. Satmış bak. Yapacak bir şey yok.
Satıldı, bir kamyonumuz kaldı sadece.
E, iyi iyi, bana video kalmamış ya. Çekemeyeceğiz anlaşılan. Gerçi şunlar varmış. Bir de RoboMaster görüyorum şurada.
Aynen.
RoboMaster, bunu da bakalım inşallah bakacağız, çekeceğiz.
Fantomlar. Burada senin zaten Facebook'tan hatırladığımız köşen, arka plan.
Aynen, arka plan <laughs> köşe.
İyi bakalım. Hadi biz şimdi birazcık muhabbet edelim. Ondan sonra drone'a geçeceğiz.
Your body, your body, your body. You're driving me crazy, driving me crazy, driving me crazy. And lately, and lately, your body's amazing, your body's amazing, your body's amazing. The way your body syncopates, you're driving me crazy. Oh. And lately I ain't thinking straight. Your body's amazing. Oh. The way your body syncopates, you're driving me crazy. And lately I ain't thinking straight. Your body's amazing.
Ali hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim.
Sağ olasın. Buraya ikinci gelişim benim. Tabii daha öncesinde e, bir arkadaşla gelmiştik. Mavic Pro mu almıştım biliyorsunuz zaten. Facebook'ta bayağı bir konuştuk ettik. Şimdi şöyle yapacağız. Tabii bu işin hem hobi tarafı hem de e, ticari tarafını yapan birisiyle konuşacağız. Bana Instagram'dan, Facebook'tan olsun bir sürü sorular geliyor. Bunları şimdi ben tabii ki sadece hobi gözüyle size anlatıyorum ama işin bir de ticari boyutunu yapan, aynı zamanda da hobi tarafından da bakabilen biriyle konuşacağız. Bu anlamda sizlere faydalı bir video olacağını tahmin ediyorum. Şimdi öncelikle seni tanıyalım. Ne yapıyorsun? Ne zaman başladı bu dava? Ben seni tabii açıkçası hani bir seneye yaklaşıktır tanıyorum ama daha öncesinde hep Facebook'tan biliyordum, ediyordum, görüyordum.
Evet. Tabii tabii tabii.
Çünkü ben de Burdur'da oturuyorum. Ee, ya aramız yüz elli kilometre olsa da gene de aynı civarda olduğumuz için görüyordum. Nasıl başladı bu iş?
Ya şöyle söyleyeyim, ben bunu yaklaşık iki bin altı iki bin yedi yılında R C araçlarla başladık. O zaman bunlar bayağı oldukça modaydı.
Aynen.
Benzinli olması çok ilgi çekiyordu.
Aynen.
Ee, hızlı gitmesi. Bunlarla başladık. Bunlara bir giriş girdik. Yani o zaman bunların bir furyası vardı aşırı şekilde.
Hala var.
Hala var da o zaman o Sörple'de şöyle söyleyeyim.
Ama dronlar biraz sanki törpüledi değil mi?
Bunlar o zaman ilk yeni yeni Türkiye'ye geliyordu. Yeni yeni tanınıyordu.
Aynen.
O yüzden çok fazlaydı. Bu R C araçlara girdik. Zaten drone'un çıkması bir e, iki bin on yıllarını buldu.
Tabii.
Yani o zamanlar e, Trex helikopterler vardı.
Aynen.
Helikopterler fazlaydı.
Sonra düşürdüm ben onları ya.
<laughs> Yani uçurması da oldukça zor.
Kaybettim onları çok yani. Çok zor ya.
Çok profesyonellik isteyen makinelerdi. Helikopteri herkes istiyordu. Uçan bir şeye herkes ilgisi var ama uçurması çok zor yani.
Çok çok.
Alternatif şey öğrenmek için bayağı bir kırmak gerekiyor.
Ben e, lafını bölüyorum. Ben bir çocuk vardı mahallede, artistik yapayım diye biliyorum falan filan diye aldım.
<laughs>
Uçup gitti yani, öyle söyleyeyim. Bayağı zordu yani uçurması.
Aynen ya, bayağı onlar da
Allah'tan dronlar öyle değil. G P S desteği falan var. E, kafamız rahat yani.
tabii tabii. Yani işte dronlar çıktı zaten bu şeyden dolayı, bu boşluktan dolayı dronlar çıktı. Dronlar çıkınca o zaman yine bu dronları kimse bilen yok. Ee, kendimiz toplamaya başladık. Ben kendim elektronik, evet evet, yani işte e, R C'den ona geçmeye başladık.
Senin öyle bir hobin de vardı. Kendin topluyordun zaten.
Kendimiz toplama dronları yapmaya başladık. Artık e, bir hırdavatçıya girip hırdavatçıda hayal gücümüzü çalıştırıyorduk. Yani bundan nasıl bir drone şasası üretiriz veya gördüğümüz şu malzemeden nasıl drone şasası yapabiliriz?
Çıkartabiliriz. Aynen. Aynen.
Hayal gücü geliştirmeye başladık.
E, parçaları nerede buluyordun peki? Mesela motordu işte vesaireydi.
Ya yurt dışından geliyordu. O zaman Türkiye'de yoktu zaten.
Getirtebilirim.
Yaygın değil.
AliExpress'ten falan mı getiriyordunuz?
AliExpress bile yaygın değildi o zaman. Yani o zaman e, Hobby Wing, Hobby King mi öyle bir site vardı.
Ha, aynen aynen öyle vardı. Hala da var sanırım.
Ya Hobby site hala var da yani o zaman onlar modaydı. Birkaç R C Mart vardı ama şu an biraz zayıfladı onlar. Oralardan malzemeyi getirip kendimiz topluyorduk.
Aynen.
Kendimiz drone yapıyorduk. O zamanlar tabii GoPro Hero üç var, Hero iki var, Hero bir var.
Tabii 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 tabii.
<laughs> Eski şeyler var.
Aynen öyle.
Onlarla yapıyorduk. Ee, tabii düşüre düşüre. Onlar bunlar gibi profesyonel değil. Uçuruyorsun, düşürüyorsun. Neyden düştüğünü anlayıp tekrar yapıyorsun baştan.
Bir de e, masraf da oluyor aynı zamanda tabii ki.
Tabii tabii ya, masraflı.
Hazır mesela şu mevzu açılmışken ilk başlamayı düşünenler şimdi bu işte e, bazı YouTube videoları izliyorlar. F P V videolarını işte Kapadokya'da orada burada efsane videolar biliyorsun.
Evet. <laughs> Evet, doğru.
Herkes bir gaza geliyor. Ya diyorlar biz acaba F P V ile mi başlasak?
Yok.
Sence ilk aşamada bu işe neyle başlamak lazım ya?
Yok yok. Kesinlikle F P V küçük görünse de F P V'nin de bu dronlardan fazla kullanımı daha zor.
Çok daha zor.
Daha zor yani. Daha profesyonellik gerektiren bir cihaz. Ee, masraflı.
Masraflı bir hobi.
Ya aslında masraflı değil. Yani sonuçta cihazın tamamını bunlardan daha ucuz alabiliyorsun ama ya e, düşürme olasılığın daha fazla.
Ama düşme çarpma oranı çok yüksek.
Çok yüksek yani.
Aynen.
Hızlı gittiği için tabii tabii yani minimum minimum kesinlikle en az G P S'i olan, yani havada sabit kalabilen bir cihaz almak gerekiyor.
Parçayı bulamayabiliyorsun her istediğin zaman vesaire. Aynen öyle. Ya bunun içinde hani bazı uyarılar var. İşte ne bileyim gidin ilk aşamada iki yüz üç yüz liralık drone alın. Onunla bir eliniz alışsın diyorlar. Ben bunu dün sen, ben başkalarına da sordum.
Yok, o yanlış bana göre.
Senin de fikrini almaya. Ne diyorsun ya bu mevzuya?
Ya şöyle söyleyeyim. E, ya ben şunlardan örnek, G P S destekli bir drone kesinlikle e, bir, yani bir küçük alışveriş merkezlerinden aldığı iki yüz üç yüz liralık dronlardan daha kolay kullanımı ve riski daha düşük.
Aynen. Aynen öyle. Niye? Senin hatalarını çünkü ortadan kaldırıyor.
Tabii G P S ve kontrolcü senin hatalarını örtbas ediyor, seni dengeliyor.
Aynen.
Yani tabii tabii havada kalabiliyor.
Panik yapsan bile elini çeksen havada duruyor zaten yani.
Yani iki yüz üç yüz liralık bir drone'u uçurmak, e, büyüklerini uçurmaktan daha kolay.
Çok daha kolay.
Evet, evet.
Çok daha kolay.
Yok zor, yanlış söyledik.
Ya aynen aynen.
<laughs> Yani daha zor.
Daha zor. Yani bu bu aşamada şuna dikkat etmek lazım. Ya ben e, işte ilk aşamada hiç girmeyenler öncesinde bir elinin alışkanlığı gitsin hevesiyle bir beş yüz altı yüz lira verebiliyor ama emin olun size hiçbir faydası da olmuyor yani onun.
Yok, kesinlikle. Ha, illa ki böyle ucuz bir drone istiyorsun. Minimum Tello, yani G P S olmasa da havada kalabiliyor en azından yani.
Ya Tello'da bile açıkçası Tello ile bile başlama ya.
O bile yani Tello ile bile başlamak ama yani <laughs> evet doğru.
Mini ile başla yani. Yani başlayacaksan mini ile. Gerçi miniye bayağı gömdüydük zamanında ama <laughs> hani en kötü mini ile başla.
Doğru ama
Spark'la başla yani. Hani şöyle bir algıyı kafadan bence silelim. Hani ben şimdi bunu videolarda falan anlatıyorum ama bunu hobi gücü gözüyle söylüyorum. Şimdi bu işin teknik servis bölümüne de bakan, işte elektronik e, devrelerine de ilgilenen birisi olarak Ali de aynı şeyleri söylüyor.
Aynen.
Yani hani gidip de paranızı çarçur etmeyin ya, değil mi?
Tabii tabii ya direkt çöp oluyor onda ya, düşürüyorsun, düşürdüğünde çöp, bir yedek parçası yok, yapılma imkanı yok.
Aynen öyle.
Ya yapılma imkanı olsa da yani örnek veriyorum parçası da olsa zaten üç yüz liralık bir drone için adama yaptırdığında senden ne kadar para isteyecek?
Kesinlikle öyle.
Yani
Bir de e, o paralar yarın öbür gün aldığın profesyonel bir cihazda ekstra bir batarya olabilir. Ya da bir aksesuar olarak sana kazanım olarak döner yani.
tabii tabii ki de. Elbette elbette. Hani bir şu öncelikle şunu şey yok edin. Bu cihazlar oyuncak değil. Hani herkesin bak- bakış açısı şu şekilde. Cihazı alıyorsun. Ben bunu aldım üç beş milyar para gömdüm. Ha bu boşa gitti değil. Bu cihazların ölüsü, dirisi, her parçası para ediyor.
Tabii.
Bir piyasası var yani.
Amatör diyorlar mesela. Bu mesela atıyorum burada ne var? Mavic Pro Platinum var.
Ne Platinum, evet.
Bunu amatör diyorlar. Sence amatör tarzı bir drone mu?
Ya şöyle amatör,
Amatörle profesyonel arasındaki farkı sen ne olarak söyleyebilirsin?
ya şöyle söyleyeyim, amatör değil.
Bence amatör değil.
Ee, değil.
Ben öyle düşünüyorum çünkü.
Cihazdan cihazdan önce yani şimdi birçok video şey yapan arkadaşlar var, çekim yapan arkadaşlar var. Bakıyorsun adam Tello ile bile neler çıkarmış.
Aynen.
Yani bu iş biraz render kısmına kayıyor.
Değil mi? Kurgu kısmında aynen.
Kurgu kısmında aynen.
Prodüksiyon kısmı.
Kurgu kısmı iyi oldu mu her cihazla bir şeyler başarabilirsin.
Spark'la bile yapanlar var.
Yani yapanlar var ama e, bu cihaz, örnek veriyorum Mavic Pro Platinum, bu sektörü e, yani hobicilerin alacağı sektörden bahsediyorum. Yani daha büyük Matrice serilerinden bahsetmiyorum.
Tabii tabii onlar kurumsal artık.
Ha, kurumsal değil. Hobicinin alacağı ürünleri beşe ayıracak olursak Mavic Pro Platinum üç numaralı bir cihaz. Öyle söyleyeyim yani.
üç numara derken.
Yani beşe ayıracak olursak bu e, hobi ürünlerini ortada üç numaralı bir cihaz yani ideal bir cihaz yani.
Hı hı. Ha, anladım. Yani orta profesyonel gibi.
Orta profesyonel, aynen aynen.
Aynen. Ben amatöre katılmıyorum da o yüzden hani bir fikir almak isterim ne düşünüyor diye.
Aha.
Aynı düşünüyoruz zaten. Burada mesela Mavic Air ikiyi görüyoruz. Bu senenin çok satan, bayağı da sattı yani.
Evet, yeni çıkan. <laughs>
Nasıl görüyorsun Air ikiyi?
Şimdi şöyle, firma zaten e, Mavic Pro'ların çok satıldığını fark etti.
Aynen.
Mavic Pro'lar oldukça çok fazla satıldı. O çok satıldığı için Mavic Air ikiyi farkındaysanız benzer özelliklerde çıkardı. Yani mesafesi bunun gibi, yani yakın en azından.
Aynen.
Sensörüydü, şuydu buydu. Hani yakın çıkardı. Çünkü Mavic Pro halen daha satılması yüksek bir cihaz.
Satımı çok fazla. Aynen öyle.
Piyasada çok fazla var ve parçası da çok fazla olan bir cihaz.
Var. Aynen öyle. D J I'nin en büyük avantajı da belki de bu.
O evet, kesinlikle.
Yani parça, mesela sen sadece D J I satıyorsun.
Kesinlikle. Evet, D J satıyor.
Yani ben farklı dronlar görmedim.
Yok, D J satıyor.
Ee, neden mesela sadece D J I'ye yöneldin?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim, müşteriye sunduğumda ben örnek vereyim, herkes hata yapabilir. Düşmez kalkmaz bir Allah. Yani bu cihazlar da düşebilir.
Aynen.
Düşmez diye bir şey yok. Ama düşürdüğünde yok.
Düşmeyen drone yok.
O kesinlikle yok.
Onu bir kere anlaşalım yani.
Yani
on beş bin lira verdiniz diye öyle bir garanti yok yani düşmeyecek diye.
yok kesinlikle. Yani düştüğünde Önemli olan tamir edilebilmesi.
Aynen.
Çöpe gitmemesi. Yani ki herkes parayı zor kazanıyor.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Yani şey yaptığında örnek vereyim, küçük bir motor mu arızalandı, kol mu arızalandı? Bu parçayı bulabilmek.
Ya şunun kasasını iki yüz liraya alıyorsun ya.
Temin edebilmek.
Ya böyle bir avantaj var mı yani?
Elbette yani çok <laughs> tabii ki yani cihaza göre aslında parçası ucuz.
Çok ucuz.
Cihazın değerine göre.
Kesinlikle.
Yani bu cihazlarda en fazla para eden yeri kamera.
Kamera ve yazılımı adamlar çok iyi vermişler.
En yüksek anakart. Evet evet kapalı.
Dolayısıyla orada bayağı bir fark yaratıyorlar ama hani bu da e, dolar euro ile beraber tabii ki fiyata da yansıyor ama fiyat performans oranı da iyi oluyor.
Tabii ki de tabii.
Şimdi benim mesela Xiaomi biliyorsun, onları denedim ben.
Biliyorum.
X sekiz S E bayağı bir amiral gemisi onların. Fakat gimbal kırıldı mı geçmiş olsun, o gimbal'ı bulamazsın.
Aynen işte ya.
Piyasada bulamıyorsunuz. Çin'den bekliyorsunuz aylarca. Yani inanılmaz e, derecede de masraflı oluyor. Yapan kişi de çok yok yani.
Aynen aynen. Ya yok, bir de piyasaya giremedi diğer firmalar, fazla yayılamadı.
Aynen ya.
Hani bu cihaz, bu D J I'nin bir iyi yönü e, piyasaya ilk başlamış olması. O yüzden yayıldı.
Evet.
E, bir de yedek parçayı çok fazla sundu.
Ki buna rağmen sanırım bildiğim kadarıyla D J I'nin resmi kendi bir e, böyle bir şeyi yok. E, neyse nasıl diyeyim size, mağazası falan yok. Var mı mağazası?
Türkiye'de yani nasıl yani bayileri var.
Sadece bayileri var. Atıyorum Carrefour var, Bilkom var.
Aynen.
Hani bir Apple gibi gelip böyle bir binası yok D J I'nin bildiğim kadarıyla.
Aynen ithalatçılar var. Evet evet. Yok, Türkiye'de yok maalesef.
Yok. Ona rağmen ki teminde, bu, bu parça teminde bir sorun yaşamıyoruz.
Yok, sorun yaşanmıyor.
Çünkü çokça geliyor.
Şu da var. E, sorun yaşanmamasının şu sebebi bizde oldu. Cihazlar sadece yeni model çıkan bir cihaz. İlk çıktığı zamanlar sorun yaşanıyor. Sonuçta cihaz yeni geliyor.
İlla ki. Aynen öyle.
Onu da şu şekilde çözüm sağlıyor. Birçok tamir yapan arkadaşlar var. Onlar da aynı. Ben de aynı. Ben de yaptım. Mavic Pro'lar ilk çıktığı zaman parça sıkıntısı vardı.
Evet.
E, sıfır cihazları parçalayıp gene parça temin ediyorduk.
Evet, onları duydum ben ya.
Yani öyle şeyler de oluyor.
Hakikaten öyle şeyler varmış yani.
Çünkü değerlendiriliyor.
Adam bulamayınca sıfırı parçalayıp onu yapıyor.
Çünkü tabii tabii oluyor. Yani Çinliler de çok parçalıyor bunu, yani öyle söyleyeyim.
Aynen aynen.
<laughs> Sıfır cihaz sökülüyor.
Yani bu
Yine sıfır, fark etmiyor. Fark eden bir şey yok.
do- aynen öyle. Yani burada D J I'nin en büyük avantajı senin de e, sadece bunu seçmenin sebebi hem e, çok fazla çeşitliliğin olması e, temin anlamında hem de kalite anlamında çok çok daha önde.
Evet evet. Tabii tabii yani kolay kullanım.
Var mı daha kaliteli? Benim bildiğim yok. Skydio iki çıktı bir ara.
Ya yani
Onda da en son görüş şöyle oldu. Türkiye'de kullananlar var biliyorsun. Onlara söylediği de şuydu. Ya takipte evet güzel bir cihaz ama hani e, görüntü kalitesinde D J I'nin gerisinde kaldığı ile ilgili yorumlar oldu.
ya zaten şu ana kadar e, D J I'nin görüntü kalitesine yaklaşan e, Typhoon oldu biraz da.
Hı hı.
Bundan öncesinde öyle söyleyeyim.
Bir de Autel çıktı. Sen on geçmiş miydi eline?
Evet, Autel, Autel'i yok, geçmedi daha elime de.
Geçmediydi.
Hani Typhoon oldu. Typhoon da aynı kaliteyi yakalayamadı yani.
Aynen.
Kesinlikle.
Yani belki Autel Evo Pro iki çıktıydı değil mi?
O yani o biraz fark atabilir ama işte her şeyden önce e, Yedek parça şeyi değiştiriyor yani.
Belki olabilir. Aynen öyle. Yani ben onu söylüyorum. Bana da soruyorlar oteli nereden alalım falan diye de yani ben de mesela almak istiyorum bir ara.
Hani biraz daha yayılması lazım, öyle söyleyeyim.
Aynen. Almadım niye? Çünkü hakikaten düşsem kim yapacak? Parçayı nereden bulacağım?
Evet, evet.
Astarı yüzünden pahalıya gelecekti. Skydio ikiyi de almama sebeplerinden biri oydu. Çünkü yapacak adam ve parça inanılması.
Aynen.
Gimbal gitti mi? Çöp.
Yani işte ya biraz daha piyasaya girmesi lazım. Yedek parçayı destek sunması lazım yani.
Destek olması lazım. Aynen.
Aynen.
O yüzden de biz D J I'den şu anda şaşmıyoruz. Ee, Öztoros Hobi de zaten bu konuda Bucak, Isparta, Denizli, Antalya var. Gerçi Türkiye'nin her yerine veriyor da hani coğrafya olarak buralara veriyor.
Evet, aynen. Ya genelde
Ben Muğla'dan bile kendisini soranlar vardı bana, güvenilir mi vesaire diye. Önerdiğimiz bir sürü insanlar oldu ama bunun yanı sıra sen sadece böyle elden satış değil de ticaret olaraktan e-ticarete de girdin.
ya on, online aynen e-ticaret sitemiz de var. öztoroshobi nokta com diye.
En son girdiğimde D J orada dronlar vardı ama bu şeyler var mıydı?
Oradan
R C kamyonlar falan var mıydı orada?
şimdi şöyle söyleyeyim. E, kam-, iş makinelerine işin açığı, e, bir iki sene önce iş makinelerine kendi hobim olarak başladım ama e, baktım ki yani bu iş makineleri biraz daha pahalı bir hobi. Yani dronlara göre, diğer şeylere göre.
Biraz örnek verelim. Fiyatlar ne bazda drone'a göre?
Ya şöyle söyleyeyim, bunlar gerçek iş makineleri, oyuncak gibi düşünmeyin.
Yani tüm özellikler var.
Gerçek aynen ses, e, pi-, yok piston motor değil de şanzıman, e, ne bileyim makasları, lastikleri, jantları, e, şaftları, bütün ışık ve ses sistemi, her şeyi birebir ölçeklendirmiş.
Pistonlar vesaire, farlar vesaire. Sistemleri aynen.
Gerçeğin birebir boyutları ölçeklendirilmiş şekli.
Küçültülmüş yani.
E, bunların da markaları var. Baktım ki e, ya bunlara da bir talep var. Şimdi e, biliyorsun milli hobimiz iş makinesi seyretmektir yani.
Aynen öyle. Aynen öyle, doğru.
<laughs> O yüzden <laughs> aynen.
Alın evde her gün seyredin yani. <laughs> Ama biraz pahalı bir hobi. Yani az önce biz videoyu başlatmadan önce konuştuk. Bir tane iş makinesi vardı. Hani onu da size çekecektim, gösterecektim ama satmış. Onu da öğrendik.
Evet.
Yani fiyatlar yirmi binin üstünde fiyatlardan bahsediyoruz burada. Hani şimdi tabii ki tabii.
Aynen. Yani ekskavatör iş makinesi birebir metal iş, iş makineleri bunlar yani.
Aynen yani öyle plastik falan da değil.
Ağır yani. <laughs>
Dronlardaki gibi bir sistem yok. Bu da bildiğin metal kullanmışlar yani.
Metal ve hidrolik sistem gerçek.
Hidrolik sistem aynen.
Yani gerçek iş makinelerindeki hidrolik sistem var üzerinde.
Yani çocuklar bunlarla kumda, toprakta çok rahat böyle oynayabilir yani.
Yağlı. Ya aslında çocuk şeyi değil.
Çocuk değil sadece hani.
Yani yetişkin hobisi bu yani.
Kesinlikle. Gerçi bunların benzinle kullanılanları bile var.
Yetişkin hobisi. Ya iş makinelerinin pek yok da. Ee,
Ya bu Formula bir arabaları benzinle kullanılıyor diyor biliyorum.
onlar da var. Tabii ya R C'lerin var. R C'lerin normal benzinle çalışan, nitro benzinle çalışan onların var.
Bu şeyler de var sende sanırım. Bot tarzında burada bir tane de şurada gözüküyor mu bilmiyorum ama sürat teknesi var.
Aynen aynen. Sürat teknesi var bir tane orada.
Yani bu tamamıyla bir hobi.
Evet.
Ee, nasıl diyeyim, ben de bu olaya Spark'a üç bin lira verilir mi ya gibisinden başlayıp şu anda Mavic üçü bekliyorum yani.
<laughs>
Hani kaç paradan gelecek bilmiyoruz artık.
Aynen.
Bakalım on beş bin olur gibi geliyor yani bana bu cihaz.
Belli değil. Fazla, daha fazla olur.
Olabilir değil mi?
Yani şu anda e, Kor'la beraber daha fazla olabilir.
E, Mavic iki Pro zaten on iki bin lira falan herhalde değil mi?
Şu an şöyle söyleyeyim. Mavic Pro e, on beş bin beş yüz lira K D V dahil şu anda yani.
on beş bin beş yüz lira.
Combo paketi.
Ha, combo.
Tabii combo paketi.
Burada da Mavic iki Pro'yu görüyorsunuz. Zaten en baba cihazı şu anda katlanır teknoloji anlamında en baba cihazı bu. Onun haricinde tabii Phantom dört Pro V iki serisi falan da var. Matrice, Inspire'lar, onlara girmiyoruz. Onlar zaten üst düzey cihazlar oluyor ama yani peki sana şeyi soracağım ya.
Tabii yani pro.
Bu e, hobide biliyorsun Mavic'lerde katlanabilme özelliği var.
Evet.
Phantom'lar ise öyle değil. Bayağı kaba cihazlar yani arkamızda da burada gözüküyor şimdi. Sence avantaj dezavantajları var mı birbirlerine göre?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. E, Mavic Air'lerde bir de Mavic Air'lerde dezavantaj oldu. Neden? Açı küçüldü. Çapraz açı.
Hı hı.
Küçüldüğü için rüzgara direnci azaldı. Şimdi drone'da şöyledir. Pervane boyutu büyüdükçe motorun K V A dönüş hızı azalır. Daha az tüketim yapar.
Aynen.
Bu da açı ve e, pervane boyutu aynen aynen pervane boyutu büyük olduğu için hani şu an bu cihazın Phantom dört serisiyle veya Phantom serileriyle rüzgar konusunda bir kaybı yok.
Zaten bu fizik kanunu. Evet.
Açı aynı açı. Hani dar açı olsa e, daha fazla tepkime yapması lazım.
Tabii. Aynen öyle.
Rüzgar direnci azalıyor.
Yoracak kendini. Mavic Mini'de başımıza gelen mevzular yani.
Yoracak kendini ama aynen aynen işte. Ama bunlarda o sıkıntı yok. Açı büyüdükçe e, katlı, tabii açı büyüyecek ama bu sefer de ne olacak? Taşıması zorlaşmasın diye mecbur katlanır teknolojiye geçtiler.
Aynen öyle. Yani bunun çantasını mesela göstereyim. Şu anda bu neyin? Phantom dört Pro'nun.
Phantom dört Pro'nun <laughs>
Dün de göstermiştim ben size e, bir önceki videoda. Burada da devasa bir çanta görüyoruz ama bakın diğerleri, gerçi bu e, bu da büyük bir çanta ama bu isteğe bağlı alınırsa yani.
o hard case isteğe bağlı.
Bu hem su geçirmez özelliği var.
Yani küçücük küçücük el çantası var. Yani şurada var da.
Aynen, bunun çantası şu anda. Ne oldu? Biliyorsunuz zaten çanta da oldu.
Yani, yani normal standart.
Standart deri çantası oldukça güzel zaten ama
Herkesin elinde taşıdığı şey gibi yani para çantası gibi yani aynen küçücük.
kaliteli. Aynen. E, bu evrak çantaları gibi güzel bir şey.
Aynen aynen.
Bunlar da var tabii. Bu biraz daha alt kalite, bu daha yüksek kalitelerde.
Evet.
Hem sıvı geçirmez özellikleri var.
Ya,
İşte ne bileyim darbe özellikleri var. E, bunlar birazcık daha profesyonel tabii almak kesinlikle.
yani sürekli seyahat yapanlar için zarar görmesin diye onlar için biraz daha yani.
Aynen öyle. Yani burada e, hobi olduğu için belli bir aşamadan başladıktan sonra zaten artık çantası da beraberinde geliyor.
Tabii tabii tabii.
Bataryalarda yani zamanla.
O combo, combo Fly More combo sette zaten eksik bir şey kalmıyor. Her şeyin içerisinde geliyor. Çantaydı, yedek batarya.
Şimdi biz mesela yeni bir video yapacağız seninle. Onda da mesela ben soru cevap bölümünde soracaktım ama hazır konusunu açmışken sen combo mu standart paket mi? Bana soruluyordu bu soru o yüzden yani.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim.
Neden bir de yani?
Combo e, ya şöyle bütçe varsa hani ya bu bütçe olayını öncelikle şöyle söyleyeyim. Hani müşteriye ben önce bütçesine yönelik cihaz vermeye çalışıyorum ama bütçe varsa dediğimi kimse yanlış anlamasın.
Evet.
Hani herkesin kendine göre bir şeyi vardır.
Tabii değişir.
Hani e, paranın var yok olması değil, ondan ziyade ayıracak bütçe.
Bu hobiye ayrılacak bütçe. Aynen.
Aynen. Bu ayıracak bütçe varsa combo almak daha avantajlı her zaman.
Neden bence sence?
Çünkü şöyle söyleyeyim. Combo pakette örnek veriyorum. Normalle combo paket arasında birinde bir batarya çıkıyor, Diğerinde yani üç batarya çıkıyor.
Kimisinde iki, kimisinde üç batarya çıkıyor.
Şöyle söyleyeyim, bu combo paket içerisindeki bataryaları zaten yanındaki aksesuarları saymıyorum bile.
Tek Aynen.
Sadece bataryaları yanına sonradan eklemek isteseniz combo fiyatını geçiyor zaten.
Ki sen satıyorsun da tek bataryaları ama yani ben şöyle senin fiyatları da sadece senin değil piyasanın fiyatları böyle zaten.
Satıyorum, satıyorum aynen. Evet.
Bir standart paketi sonradan komboya çevirdiğim zaman şöyle kafamda iki dakika bakıyorum fark ediyor yani.
Yok çok fazla yani meblağ eksik kalıyor, bir de meblağ yükseliyor yani.
Eksiklikler kalıyor bir de. Meblağ çok yükseliyor. Şimdi mesela Mavic Air ikinin kombosundan örnek verelim. Yanında filtre seti falan da geliyor kamerada.
Tabii tabii tabii.
Bunları alamazsınız normalde. Yani ücret vereceksin bunlar için. E, böyle baktığın zaman sekiz bin liraya alacağın şey on bin liraya gibi bir şeye geliyor. Gerek yok. O yüzden başlangıçta hani bütçeyi bence e, ana nokta bu yani. Bu hobiye ayıracağın bütçedir yani.
Aynen aynen. Ama yani şöyle söyleyeyim, örnek veriyorum Mavic ikide. Mavic iki serilerinde combo set ayrı satılabiliyor. Hani cihaz diğer cihazlarda bütün oluyor ama Mavic ikide kit olarak satılabiliyor.
Ha, o kit olarak satılıyor.
Mavic ikide bunu ayrı ayrı alabilirsin. Nasıl alabilirsin? Mavic iki cihazı alırsın. Sonradan bütçe ayırırsın. Yedek batarya yerine combo kit alırsın.
Aynen, o mantıklı işte.
O, o mantıklı ama bunlar da şimdi e, standart paketle, ha, herkesin tabii ayırdığı bütçe farklıdır ama e, alabiliyorsa combo kit alması daha doğru.
Evet.
Yani
Öncelikle mantıklı olan o ama anlamazsa sonuçta yapacak bir şey yok.
ama ihtiyacı yoksa ayda yılda bir seferde kullanıyorsa e, tek bataryada yeter yani. Bugün en kötü cihaz yirmi dakika uçuyor yani.
Ya yeter de bu hobiye giren bilmiyorum ya.
Hastalık bu zaten, bir bulaştı mı?
Ben yani tek bataryayla nasıl diyeyim böyle yetinecek birini pek görmedim yani.
<laughs> Aynen aynen. Ya bu hobiye bir başlayan zaten bir üstünü mutlaka getiriyor.
Çünkü
Kesin.
kesinlikle ya biz işte Spark'tan nerelere geldik yani şimdi. Gene aynı şekilde devam edeceğiz. Mavic beşleri onları belki çekeceğiz sizlerle yani bu videolarda.
<laughs> İnşallah.
Ama hani burada bakacağımız zaman e, ilk aşamada standart paketten ziyade komboyu alırsak hem keyfiniz de daha fazla olur. Bütçeniz buna uygunsa bence onu tercih edin. Bu işin ticari yönünü de yapan birisiyle konuşuyoruz şu anda.
Tabii tabii.
Bu açıkçası e, hani şimdi ben bazı böyle satıcıların ticari kaygıları da oluyor. Ya komboyu al kardeşim falan. Adam şimdi mesela daha çok para kazanma derdinde olanlar da var yani ama burada tamamıyla böyle e, arkadaşça, dostça bir muhabbet yapıyoruz yani.
Yok değil değil. Tabii ki de yani tabii.
Bizim amacımız zaten tamamıyla hobiye e, daha fazla katkı sağlamak ve hobidaşları daha böyle konforlu bir şekilde kullanmasını amaçlamak. Çünkü sen bir bataryayı aldığında yirmi dakika nasıl geçiyor bilmiyorsun açıkçası. Yani onu öğrenmeye çalışırken vesaire abi bakmışım bitmiş.
Tabii tabii.
O yüzden combo paket sanki çok daha mantıklı gibi.
Ya aynen mantıklı. Tabii biz şöyle e, yirmi dakika deyince de yani gördüğü iş de fazla aslında yirmi dakikada.
Tabii.
Biz ilk topladığımız cihazlar şöyle söyleyeyim üç dakika uçuyordu.
Tabii canım.
İlk zamanlar üç dakika <laughs> aynen üç dakika uçuyordu.
E, e, şey F P V'ler öyle yani.
Yani biz bunları beş altı dakikaya çıkardığımızda sıkılmaya başlamıştık mesela o zaman.
Aynen öyle. Aynen.
Ama tabii şimdi çıta yükseldi.
Ama şimdi on dakikaya burun kıvırıyoruz değil mi?
<laughs> Yani burun kırıveriyoruz aynen.
Aynen. Yani zaten artık yeni dronlarla beraber yirmi beş dakikanın üstü bir standart hali olmaya başladı yani. Hani küçük modelleri söylemiyorum da bu Mavic ve üzeri modeller artık ona dönmeye başladı ki yeni gelecek modellerde artık otuz üstü olacak.
Evet tabii tabii. Tabii tabii. Şu an hatta kurumsal Matrice serilerinde Daha da yükseldi yani.
Onlar yüksek zaten ama hani hobi düzeyinde bile otuz artık normal standart düzeye gelmeye başladı.
Tabii.
Çünkü biliyorsun bir de uçuş süresiyle gezinim süresi farklı bir şey.
Tabii.
Çünkü bir dört beş dakika rüzgarlar bilmem neler derken o da kırıyor bizi yani. Düşürüyor dakikamızı.
Etkiliyor.
Bakalım yeni Mavic üç çıkacak. Onu bekliyoruz sabırsızlıkla.
Bakalım.
Bir de D J I'nin F P V'si çıkacak.
<laughs>
Var mı bilgin bununla ilgili?
Aynen, bir ön bir şey sızma oldu ama bilerek herhalde.
Muhtemelen G P S desteği olacak diyorlar ya. Havada sabit kalacak falan diye. Eğer öyle olursa bayağı bir satar gibime geliyor benim.
Valla inşallah. Şimdi şöyle söyleyeyim. Zaten önce Digi Goggles'ı sundu.
Aynen.
Ee, Goggles'ın F P V desteği de var. F P V sistemiyle sundu.
Tabii onu onunla beraber kaynaştıracak zaten.
Aynen onunla, onunla beraber yine bir combo paket çıkaracak yani.
Adam oradan piyasayı götürecek gene.
<laughs> Aynen yani. Ön hazırlığını yaptı, meydana çıktı.
Yani yaptı. Ben şimdi F P V kullandım ben. Hakikaten zor yani. Seninle de oralar konuşuyorduk.
Evet. Tabii tabii tabii.
Burada da arkadaşlar var senin yapanlar falan.
Çok zor aynen.
Yani gerçekten emek, vakit ve e, biraz da olsa bütçe gerektiriyor. Çünkü kaza oranları çok yüksek.
Evet.
Yani ben ilk uçuşumda yedi sekiz kez düştüm yani.
Kesinlikle kesinlikle.
Hani
Yani o izlediğiniz videoları öyle de pencereden geçmeler falan filan en az <laughs> altı ay altı ayınızı alacak.
öyle çıkmıyor yani. Kaçıncı uçuş?
Yani en az bir yirmi cihaz kırmanız lazım yani kesinlikle.
Kırmanız lazım. E, yani belli bir kısıtlı bütçesi olanlar da açıkçası bence bunu iyi düşünsünler.
Hani bu sözünü kesiyorum kusura bakma. Hani başladığında hevesin kırılmasın. Yani düşer cihaz yapılır önemli değil ama düşünce herkes ilk yeni başlayan hobici düşürünce hevesi kırılıyor.
Kesinlikle. Benim kesinlikle öyle.
Ondan sonra hobiden soğuyor.
Benim F P V'de işte aynı şekilde dediği gibi e, kırıldı bir kere hevesim. Çünkü çok düştüm yani, inanılmaz düştüm. Hani bir de ben şey yapıyordum lan, o kadar video şey yaptık, video çektik, drone kullandık. Ya ben bunu her türlü kullanırım diyordum ama kesinlikle öyle değil.
Yok değil, kesinlikle değil.
Yani F P V acayip bir e, şey. Zaten bir sürü Türkiye'de bunu yapanlar var. İşte yükseklerde Deniz Riesberg falan YouTube kanalları var. Onları da takip edin. F P V ile ilgili oldukça güzel videolar çekiyorlar. Ben şimdi şey bekliyorum D J I'nin F P V'sini, çünkü G P S desteği olmasından ötürü. Biliyorsun F P V'de elini çektiğin zaman drone düşüyor yani.
Büyük ihtimal G P S desteği ve sensör de olacak tahminimce.
Her şeyi sen yapman lazım. Onu yapması lazım, yoksa bilmiyorum biraz çok az satar gibime geliyor ya da e, bayağı bir düşüşten sonra Türklerden çok şikayet yer gibi geliyor bana.
<laughs> Aynen yani tabii bir de yüksek bütçeli olursa e, düşme riski daha fazla.
Tabii. Aynen öyle.
O yüzden herkes girmeyebilir.
Aynen. İnşallah G P S'li ve sensörlü gelir diye tahmin ediyorum. Gelirse zaten bu kanalda göreceksiniz. Biz şimdi bu videoyu uzatmayalım. Daha sizlere birçok içerik sunacağız. Bugün geldik.
<laughs> Aynen.
Bayağı da bir yoldan geldik. Bayağı bir size böyle içerik çıkartalım istiyoruz. Var mı so- söylemek istediğim bir şey?
Yok, yok.
O zaman sonraki videoda görüşeceğiz.
Teşekkürler.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.